Bugün yine muhteşem Dragon Mania efsaneleri oynuyoruz. Gerçekten sizleri çok özledim. Oyunu da çok özledim. Gerçekten bu kadar tatil fazla geldi. Biraz yandım gördüğünüz gibi. Kum, güneş, deniz. İşte arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben tatildeyken kanala destek oldunuz, sahip çıktınız, yorum yazdınız. Bana o kadar çok iyi geldi ki yani inanın bana tatilden daha fazla keyif aldım. Hani sizin yorumlarınızı gördükçe size de yorum yazdım biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yani gerçekten böyle olunca ben çok mutlu oluyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bütün hepsi, herkesin notunu aldım. Not defteri tuttum arkadaşlar. Kim ne istiyor, hangi çiftleştirmeler istiyor, hangi kiralamayı istiyor. Tabii ki atlamış olduğum varsa kusura bakmasın. Tekrardan yazsın yorumlar arkadaşlar. Bakalım. Bütün istekleri hemen bir videoda yapamayacağıma göre hani böleceğim. Sizin isteklerinizi, hepinizin isteklerinizi not aldım arkadaşlar. Hepinizin isteklerinizi yerine getireceğim. Bakalım yeni etkinlikler gelmiş. Oyunda da baya baya şeyler olmuş. Oy oy oy. Biraz sorun vardı oyunda da. Biliyorsunuz özür paketi geldi. Bir şeyler verildi. Yani şimdi tekrardan bir kendimizi toparlamamız lazım. Arkadaşlar lütfen abone olmayan varsa küçük bir abone rica ediyorum sizden. Bu da beni motive ediyor sadece. Biliyorsunuz zaten abone olmak ücretsiz kardeşlerim. Hani abone tuşuna basın diyorum. Haydi şimdi let's go, şimdi bakalım toparlayalım. Bakalım neler neler nereye yapacağız. Ekstra ini ne bu ya? Boş ver şimdi, geç bunu. Önce ben bir paralarımı cukkalayalım böyle arkadaşlar. Hiç daha dokunmadım. Sadece videoda dedim kardeşlerim de görsün neler neler yaptığımızı. Hiç ellemedim bile yani, direkt oyunu açtım ve videoya başladım arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Gerçekten çok özlemişim sizleri ve video çekmeyi ve bu oyunu arkadaşlar, süper. Gidiyoruz bakalım bunların hepsini toparlayalım. Oy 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 oy. Bunları ikinci seviye getirmiştik biliyorsunuz çiftliklerimizi. Hemen buradan eşler pulu çoklu ekim yapalım. 20 binimizi verelim. Paramız da gitgide büyüyor. Şu sol tarafı açmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Burada da biraz temizleme işlemi yapmıştım. Şurayı da artık bir şeyler koyabiliriz. Yani artık genişliyoruz, büyüyoruz diyorum. Ve mükemmel işte 40 bin ağacımızdan da geldi. Ve burada açılacak yumurtalarım var arkadaşlar. Şurada da sizin isteklerinizden doğrultusundan bir tane yumurta koymuştum. O da burada açılacak. Şimdi bakalım hangi yumurtalar. Bir saat diye onu geçeriz birazdan. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bakalım şimdi bu Kronos parçası var mı burada da alalım. Bakalım ne çıkacak. Devam et. Hatta verirse bir tane Kronos parçası 40 dakika geçer. Aa, hayalet gemimiz de hazırmış. Hayalet gemimizi de tamamlayalım. Orayı da açmıştık değil mi arkadaşlarım benim? Hemen gidiyoruz. Görevi de tamamladık arkadaşlar. Bonus görev ödülünü ekstra öfkeyi de aldık. İşte burası. Başla dedim. Şimdi otomatik doldurmayı başlat diyorum. Hemen dolsun bu. Hemen orasını da gemiyi de tamamlayalım. 7 saat geç demeyelim.
Dursun orada arkadaşlar, sıkıntı yok. Şurada bir şey var. Tamam, yokmuş. <laughs> Neyse, aldık arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden tabii ki nerelere geçeceğiz? Şuraya geçeceğiz. Arkadaş isteklerimiz var kardeşlerim. Arkadaş isteklerini göstereceğim tabii ki. Baya baya geliştik harbiden sizin sayenizde. İşte önce bir mesajlara gidelim. Yardımcı Ejder Ustası yardımcı ödülü hemen al. Pişmaniye, Tunay Marte ve KPOCC'den hemen bunları toparladık. Hediyelerimize gelelim. 39 tane hediye gönderilmiş. Leon Z kabul ettim. Barbadak. <laughs> Barbadak. Ömer, Baki Uşağı, Arda, Mortis, 05 ucu olan Emrullah, Sensei, Yiğit, Mafya, Monkey, İbrahim, KRKS, Pişmaniye, Keti. Bu kim? Ben saksı değilim. <laughs> Drog, Piston düştü. Arkadaşlar Hamza galiba bu. Evet. Bu Ejder Ustası mı? Evet, Ejder Ustası. Bir tane daha Ejder Ustası var arkadaşlar. Ahtoh, Arda, Muda, Gök Tanrı, Emrullah Sözlü. Bakalım bu Ghost Hunter mı? Yok, neymiş bu? Dragon Hunter, Alperen, Yiğit. Bakalım bu kim? Baba Vortex galiba bu, evet. Ejder Kral, Sky, Fox, Ninxcom. <laughs> Onu da hiç okuyamıyorum ya. <laughs> İbrahim, Skolfy, KPOCC, Mortis, Mustafa ve Sensei'den hediyelerimizi aldık. Hepinizi öpüyorum kardeşlerim. Toplayıcı lider tablosunu buradan alalım ve devam edelim. Burada sosyal ağ kaydımız da bayağı olmuş arkadaşlar. Arkadaşlık daveti atmayan varsa bana şuradan hemen gönderebilir. 920914F kodum arkadaşlar. Bana arkadaşlık gönderin ki ben sizi kabul edebileyim. Klanımız da yakında açılacak. 25. seviyede hemen açacağım. Hiç durmayacağım. Yeter ki bir 25. seviye gelelim dedik ama arkadaşlık dönüm noktasına ulaşıldı. 10.000 yiyecek aldık. Bu da çok güzel geliyor arkadaşlar. 10.000 yiyecek. Bayağı iyi. Burada neler varmış? Burada bir tane toprak ejderimiz var. Onu var zaten şu an yavrulatmayacağım tabii ki. Şurada şu bölümde arkadaşlık totemi 3. seviye yükseltmiştik. Bu da doldu galiba. Hemen bunu yükseltelim arkadaşlar. Şimdi yükselt, bakın sizin getirdiğiniz bana arkadaşlık puan çarpını arkadaşlar çok güzel yükseltiyorum. Hemen aldım. İşte bu 4. seviye mükemmel. Bunu da hemen devam edeceğiz tabii ki. Hemen yükseltme, başka yükseltebiliyoruz mu? Ha, sadece 4. seviyeye kadar mı yükseliyormuş bu? Oo, tamamladık. Bunu da yükselttik arkadaşlar. Güzel arkadaşlık totemi, buradan da bu ejderi alabiliriz. Bakalım diyorum. Devam ki işte bu arkadaşlar. Fazla lafı uzatmadan hemen şimdi buradaki şey açacağım.
Yumurtaları açacağım arkadaşlar. Bakalım şimdi hemen yumurtaları açmaya yöneliyorum. Şimdi burada efsanevi bir yumurta çatlayacak arkadaşlar. İnanın bana. Oy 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 oy. Hemen burasını bir geçelim arkadaşlar. Bu süreyi geçiyorum. Birazdan hemen sizinle birlikte olacağım. Let's go. Evet arkadaşlarım, şimdi hemen açıyorum. Öncelikle şunu açmak istiyorum. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar diyoruz. Sözümü de söylüyoruz ve kaynayan ejder yumurtası, ikinci defa kaynayan ejder yumurtasını çıkardık. Bu vardı bizde. Yerleştireceğim. Varsa yerimiz yok mu yine ya? Yine yerimiz mi yok? Kaynayan ejderin bebek halini bir yere yerleştirmek istiyorum. Neyse dursun o şimdilik. Hemen şuradan o zaman bir tane şey alalım. Yerleşim arkadaşlar. Hemen bu ateş yerleşimi koyalım burayı. Lazım olacak zaten. Lazım olacak. Diğerlerini ikinci seviyeye ulaştırdım. Hemen şuraya bir kaynayan ejder hemen olsun. Koyalım. İşte geliyor özel yumurtamız. İşte bunu çok bekledim. Gerçekten hani değişik bir yumurta çıkacak demiştim. Bakalım işte kaynayan ejderden sonra bu yumurtayı açacak arkadaşlar. Bakalım açalım. Hazır mıyız? Heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar diyorum ve işte geliyor. Taçyaprağı ejderi. Arkadaşlar, taçyaprağı ejderi çıkardık. Helal be. <laughs> Çok iyi oldu. Yerleştir. Nerede yerleşiyormuş bu? Bakalım. Oy oy oy, taçyaprağı ejderi çok iyi. Ateşe koyabiliriz, rüzgara koyabiliriz. Bu yerleşimin ne bilmiyorum. Yeni yerleşim bu. Bunu almayacağım tabii ki. Uykuya daldı ya. <laughs> Ateş yerleşimi olsun hemen. Hemen burayı koyacağım. Lazım olacak demiştim. Hemen yerleştiriyorum. Öncelikle şunu bir yerleştirelim ya burayı. Yerleştir. Hemen koyduk. Burada dursun. Hemen geliyor ve hemen besleyeceğiz tabii ki. Büyüteceğiz. 10. seviyeye getirelim. Onu da sıkıntı yok arkadaşlar. Hepsini 10. seviyeye getireceğim. Bakalım yiyeceğimiz var zaten. Hemen git besle. Oy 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 oy. Çok tatlı değil mi ya? Çok tatlı. Çok tatlı. Arkadaşlar ne oluyor? Besle. Haydi bakalım doy. Orada gel yürüsün az. Aa, yavaş yürüyormuş. <laughs> Taçyaprağı arkadaşlar. Ejderi çıktı ya bu kadar. Çok iyi değil mi ya? Bence çok iyi. Arkadaşlar sizin de şeyleri, notlarınızı aldım arkadaşlar. Çiftleştirme notlarınızı. Hepsini deneyeceğim. Oy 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 büyüdü. Aa, büyükken şişmanladı biraz. <laughs> Aa, olsun. Let's go. Devam. Ye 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 ye. Çok iyi. Hemen 10. seviyeye kadar çıksın. Oh, arkaya düştü yiyecekler. Hızlanalım dedik biraz. Arkadaşlar mükemmel. 9. seviye ve 10. seviye ve bunu da yesin. Belki gelir. 10. seviye. Haydi. Ay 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 gelmedi. Hop. Bunu da al. İşte 10. seviye getirdik. Taçyaprağı ejderi var mı arkadaşlar sizde bundan? Varsa söyleyin. Bakalım kaynayan ejderimizi de yerleştirelim.
Aa, yükseltmemiz gerekiyor bunu. Aga be. Şimdi bunu yükseltelim bir. 2000'e hemen yükselecekmiş. 5 dakikası varmış. Yükselsin arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi ben bu not defterimde bazı şeyden aldım. Yorumlardan hani sizin istediklerinizi. Şimdi mesela burada yorumları görüyorsunuz. Mesela Emrullah 3 gün öncesinde demiş ki abi bitki ejderi ve rüzgar ejderi çiftleştirir misin? Bu çiftleştirme herhangi bir ejder çıkarsa sana sürpriz olsun kral demiş. Bakalım abi bitki ejder ve rüzgar ejderi. Arkadaşlar şimdi bunu kapatalım. Bitki ejderi ve rüzgar ejderi çiftleştirelim. Emrullah'ın dediği gibi. Ve diğer şunu da göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada notlarım var. Ve sizin diğer isteklerinizi de buraya yazdım. Hepsini teker teker yapacağım ama hani imkan olduğu sürece yapabiliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz mesela Mustafa abi benim için lav topu ele fil çiftleştirmişsin demiş. Ne olur demiş. Yapacağım arkadaşlar. Hepsini yapacağım ama bildiğiniz gibi zaten çiftleştirme süresi var. İşte yumurta çatlatmaya 2 tane koyabiliyorsunuz. Ama hepsini not aldım. Merak etmeyin arkadaşlar, her videoda bunu göstereceğim size. Kaydettim. Bakalım şimdi Mustafa'nın, Emrullah'ın dediğini yapalım. Bitki ejder ve rüzgar ejderi. Giriyoruz bakalım. Bitki ejderimiz gelsin. Şimdi çiftleştirmeye girelim bakalım. Pardon, yanlış oldu. Çiftleştirmeye girdik. Bitki ejderimiz neredeydi bizim arkadaşlar? Şurada gel bakalım, bitki bir ağaç bu. Hayır. Ağaç değil, bana bitki ejderi lazım. Evet, bitki ejderimiz ve ne demişti? Rüzgar ejderi çiftleştirelim dedim. Sürpriz olsun demiş bakalım Emrullah. Bitki ve rüzgar, tekrar kontrol ediyorum. Yanlış olmasın. İşte olası sonuçlar. Oy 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 arkadaşlar. Bitki ve rüzgarı çiftleştirdiğimde kesinlikle bir tane yeni bir yumurtamız olacak. Emrullah teşekkürler kardeşim. Buradan sana ellerimi sallıyorum. Öpücüklerimi yolluyorum. Tamam dedim. Hemen yavrulatalım. Yeniden güzel bir ejder geliyor arkadaşlar. İşte bakalım bu ne? Dikenli ejder mi neymiş? 5 saati varmış. Bir sonraki videoda bunun açılımını da yapacağız arkadaşlar. Çok değişik bir yumurta, gerçekten çok merak ediyorum. Ne çıkacak? Emrullah'a buradan tekrardan teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar burada bir dursun. Şimdi arkadaşlar kiralama demiştiniz. Şimdi hemen sıradan gideceğim. Şöyle bir yükseltme değil. Geçide girelim, böyle bir savaşımızı yapalım. Ve haritamıza bir bakalım bakalım nereye kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Kiralama işlemi yapacağım. Bakalım enerjimiz de var mı, yeterli mi? Şimdi rakibin takımı diyor. Şimdi buradan saldırı yapacağız. Buraya geleceğiz arkadaşlar. Boss da varmış. Bakalım. Şimdi buradan bir saldırı yapalım. Şimdi listeme geçiyorum. Şuradan listemi de size göstereyim arkadaşlar. Şimdi yukarıdan ne yazmışık? 2 gün önce abi arkadaş kodum. Ha, bunu da gösterebilirim. Gökçe'nin mesela arkadaş kodum söyler misin? Bana arkadaşlık istek göndersinler abi lütfen demiş. Arkadaşlar Gökçe'nin de burada kodu var. İsterseniz burada Gökçe'ye de arkadaşlık gönderebilirsiniz. Yani gönderin.
<laughs> Tamam, bunu da söylemiş oldum Gökçe. Hemen sildim. Emrullah bizden bu 3 gün önce köy ziyareti de istemiş. Köy ziyaretini de yapacağım Emrullah. Alperen mesela abi benimkinin videoda kiralar mısın lütfen, adım Alperen demiş. Alperen'in şu an kiralamak istiyorum. Bakalım Alperen'in ejderini kiralayalım arkadaşlar. Neler yapacağız? Kesinlikle tek atacak Alperen'de. Bakalım Alperen'i bulalım arkadaşlar. Alperen neredesin kardeşim? Haydi Alperen işte burada. Kiraladım bile kardeşim. Savaşa gidiyoruz. Haydi Alperen'in ejderine, Pop Art ejderine şu an savaştayız. Evet, benim ejderlerim şu an çok iyi bir saldırı yapamayacak muhtemelen. Evet, yine ejderlerim kötü olsun ama Alper'in ejderine güveniyorum ben şu an. Alper'in ejderi hepsini yok edecek diye tahmin ediyorum. Direkt Alper'in ejderine saldırdı ya. <laughs> Kaynayan ejder bakalım vursun. Haydi ben öylesine vuruyorum arkadaşlar. Şimdi önemli olan arkadaşımızın ejderini görmek. Bakalım nasıl vuruyor. Hiç canı gitmiyor zaten. Şimdi su var, ateş var. Bak ateşle tek atsın mı? Atsın mı? Tek atsın mı? Hepsi tek atsın mı? İşte Alperen. <laughs> Arkadaşlar Alperen hepsine ateşle tek attı. Üçlü vuruyor ateş biliyorsunuz. Ve Alperen de bayağı geliştirmiş. Buradan da Alperen'e teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir savaştı. Evet, geçtik bakalım bir sonraki savaşa. Bakalım şimdi Alperen senin dileğini yerine getirdim kardeşim. Şimdi Alperen'i buradan çıkardık. Emrullah kalsın burada. Kerim Şen arkadaşımız da benimkini kiralar mısın demiş ama Kerim arkadaşım senin nickini bilmiyorum. Nickini de yazsaydın burayı keşke. Yazsan güzel olur Kerim. Bir sonraki videoda seninkini de kiralarım diyorum arkadaşım. Nickini de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben bu kodu girmiştim. Ve bu kodda da çıkmıyor. Muhtemelen arkadaşız ama nickini bilmediğim için maalesef Kerimciğim. Meteor Yağmuru abi benim adım Mortis, benim adamı keşfedebilir misin videoda? Bu arada iyi tatiller demiş. Tamam Mortis, senin adını da keşfedeceğim. Bunlar yukarıda kalsın. Bir sonraki videoda olabilir. Şu an keşif videosu yapmayacağım. Evet arkadaşlar, Murat Ramazanov abi köyümü ziyaret edebilir misin demiş. Tabii ki Murat. Senin de köyünü ziyaret edebilirim ama nickini de yazman lazım arkadaşım. Nickin neydir? Onu da yazın arkadaşlar. Mutlaka nickinizi yazın. Ona göre bulamıyorum. Bakalım Hamza Deniz abi benimkini de kiralar mısın? Hamza 47 ben demiş. Bakalım Hamza bizimle birlikte mi? Hamza 47. Hemen kiralama işlemine geçiyorum. Bakalım Hamza. Ha evet, Hamza'nın burada. İşte Hamza'yı kiralayabiliyoruz arkadaşlar.
<laughs> Ya arkadaşlar az önce kayıt kesildi, ben kayıtta zannediyordum videoyu ama Hamza'nın ejderini kiralamıştım ve oysa ki şu an kayıttayım. Bakalım Hamza, kusura bakma kardeşim ama kiraladım ejderini senin. Burada şimdi tek atacağını biliyorum. Diğer ejderlerim öldü. Ben de diyorum neden kayıt değilmişik. Olsun, Hamza'nın ejderi kaldı. En azından kiralamış olduk arkadaşlar. O <laughs> bir şey olmuyor zaten Hamza'ya. Hamza şimdi buna da tek atacak ve göreceğiz. O suyla böyle şapur şupur suratını yıka onu Hamza. İşte Hamza'ya da buradan teşekkürler ediyoruz. İşte kazandık Hamza'nın sayesinde. İşte süpersin Hamza diyoruz. Mükemmel. Aldık arkadaşlar. Benim ejderlerim bir iş yapmadı zaten. Onları <laughs> görmenize de gerek yoktu. Ama Hamza'nın ejderi gerçekten iyi iş yaptı diyorum. Ve bu tarafını da açtık ama enerjim kalmadı artık. Bir tane enerjim var. Kimsenin ejderini kiralayacak durumda değilim. Enerji toplayacağım arkadaşlar. Enerji topladıktan sonra hepsini halledeceğim diyorum. Ve buradaki ejderimizi de artık şöyle bir yerleştirsek mi? Yerleştir. Şurayı koyalım arkadaşlar. Güzel ejderimiz de, kuluçka hanemizde şu an bir ejderimiz mevcut. Yine gelişim kat ediyoruz. Şu kısmı çok anlamadım arkadaşlar. <clears throat> İlahi bir başlangıç zor olduğunda bilir. Bu yüzden 5 efsane yani ilahi oluşla daha hızlı ilerleyebilme şansı var. Al diyelim bakalım. İlahi sandık arkadaşlar. 13 gün sonra mı açılacak bu? Ayda. Ha, bir tane 20 sandık aç, bir tane ücretsiz al diyor. Bir tane sandık mı açacağız? Onu 15 varmış biletimiz arkadaşlar. İlahi sandıktan bir sonraki videoda da açacağım bakalım. Bakalım ne olacak? Ben de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Her şeyi yapmak istiyorum. Bir videoya sığdırmak istiyorum. Kusura bakmayın hatamız olduysa lütfen affedin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Artık bundan sonra videolar tam gaz devam ki geliyor. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.